Hayat sana hep vermen gerektiğini öğretti. Peki ya bir gün sadece kendin için bir hediye alacak olsan ne alırdın kendine? Zaman mı, huzur mu? Yoksa uzun zaman duymadığın güzel bir cümle mi? Soruyoruz. Kendinize hediye alacak olsanız ne olurdu?
Kendime hediye alacak olsam. Galiba tatil olurdu. Gerçekten tatil olurdu.
Şu an tatile mi ihtiyacınız var?
Çok fazlasıyla var. Çok yoğun bir çalışıyorum. O yüzden bir tatil isterdim şu an. Yaz boyu da çalışacağım. <laughs> O yüzden bir tatil isterdim galiba ya.
Neresi olurdu peki?
Mauritius. Çok severim. Güzel bir yer. Orası olsun isterdim. Sessiz, sakin. <laughs>
Sakinliğe de ihtiyacınız var.
Evet. Biraz böyle soyutlanmaya ihtiyacım var hayattan galiba.
O zaman şöyle diyeyim, tatil biraz da yine maddiyata kaçıyor ya. Kendinize maddi olmayan bir hediye ısmarlayacak olsanız.
Bebek. Gerçekten bebek. <laughs> Bebek olurdu.
Evli misiniz? Düşünüyor musunuz peki bebek?
Düşünüyoruz. <laughs> Bakalım <laughs> hayırlısı.
Belki de şu an kendinize gerçekten bir bebek hediye ettiniz. Evrene verdiğiniz enerji.
Evet, gönderdik. Ay çok özür dilerim, gönderdik. <laughs> Öyle.
İnşallah en kısa zamanda alırsınız kucağınıza.
İnşallah.
Kendinize bir hediye alacak olsaydınız ne alırdınız ama maddi değeri olmamalı.
Yani doğada bir gün geçirmek, <laughs> doğayla baş başa olmak.
Buna ihtiyacınız var.
Tek ihtiyacım olan bu. Aslında tek ihtiyacım olan şey bu değil tabii ki. Şu an Gazze'de olan soykırımı biliyorsunuz. Çocuklar ve insanlık ölüyor orada. Yani açlıktan şu an felaket bir durumda. Refah kapısında olmak isterdim. Refah kapısının açılmasını isterdim. Tek hediye bana bu olabilirdi. Şu an doğayı düşünmüyorum. Tek hediyem bu.
Kendinize bir hediye alacak olsanız ne olurdu?
Kendime bir hediye alacağım. Vallahi kendim için değil de çocuğum için.
Zaten hep öyleydi. Şimdi bir de kendinize alacaksınız.
<laughs> Kendimi alacağım.
Bir günde kendinize hediye alın.
Vallahi yani şu kalan ömrümüzde rahat edecek bir şey olması lazım. O da yani paraya <laughs> tekabül ediyor.
Maddi değil desem bir de.
Maddi değil desem. Vallahi 46 yaşındayım. Hiç tatil yapmadım. Bir tatil olabilir yani.
Maşallahınız var bu arada.
<laughs> Sağ olun.
En kısa zamanda inşallah tatile de çıkmış olursunuz.
İnşallah. Bizim tatilimiz Kastamonu <laughs> olduğu için genelde Kastamonu ne yapar? Köye gider.
<laughs> Bizim tatilimiz genelde köy oluyor yani.
Siz denize mi gitmek istiyorsunuz?
Deniz yani deniz olmasa bile yani böyle bir hafta 10 gün iyice bir dinlenmek <laughs> istiyor insan yani.
E tamam işte Kastamonu'ya gidin.
Kastamonu'ya gidiyoruz ama orada iş bitmiyor bizim. Köyde iş bitmiyor.
Köyde eviniz mi var?
Köyde babam var. Yani ona yardımcı oluyoruz gittiğimiz zaman.
Neler yapıyorsunuz peki?
Vallahi bağ bahçe işi var, odun işi var. Yani değişiyor.
Şimdi çok güzel söylediniz aslında. Ama onlar bedeni yoran şeyler değil mi? Zihniniz zaten dinlenmiyor mu orada?
Ya işte biz fırsat bulunca köyümüze kaçıyoruz.
Bağ bahçeyle uğraştığınızda zihniniz dinlenmiyor mu?
Zihniniz dinlenmiyor da şimdi vücut biraz da alışık olmayınca ilk başta biraz zor geliyor.
Hamlıyorsunuz.
Tabii biz orada biraz daha yoruluyoruz ama belki biraz devam etsek şöyle alışacak vücut ama işte olmuyor öyle.
Babanız peki hiç yorulmuyor mu?
Babam çok yoruluyor. <laughs> Babam çok yoruluyor. Yani şimdi biraz da hasta artık yapamıyor da.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Böyle yani.
Kendinize hediye alacak olsanız ne olurdu?
Kendime hediye alacak olsam sağlık alırdım.
Her şeyin başı sağlık değil mi?
Evet. Her şeyin başı sağlık.
En büyük, en büyük hediye sağlık.
Sağlık. Sağlık, sağlık. Onun için siz de kendinize iyi bakın. Sağlık, önce sağlık, sonra kazanç, para. Sağlıklı olursan her şeyi kazanırsın. Sağlıksız oldun muydu? Hiçbir şeyin tadı yok. Hiçbir şeyin tadı olmaz. Allah herkese sağlık versin. Memleketimize de huzur versin.
İnşallah. Sağlığımızı azıcık böyle kaybettiğimizi anlıyoruz değil mi sağlığın değerini?
Tabii canım, kaybedince anlıyoruz. Varlığında zaten kıymet bilmiyoruz. Hele benim yaşlarda, bu yaşlarda daha da çok hatırlıyorsun sağlığı yani. Onun için unutmamamız lazım. Sağlık.
Size hediye alacak olsanız ne olurdu?
Altın kolye alırdım büyük ihtimalle.
Güzel yatırım. Ama maddi değil.
Maddi değil. Soyut bir şey mi? Saygınlık.
Bir gün kendinize hediye alacak olsanız ama maddi değeri olmayacak. Ne olurdu?
Ya ben daha çok yolculuğa gitmeyi severim ama bayağı maddi olarak oluyor. Ama şey bir fincan alırdım. Çayımı güzel demlerdim, içerdim, tadını çıkarırdım. Öyle.
Kendinize hediye alacak olsanız ne olurdu?
Maddi olmayan.
Yani bence zaman olabilirdi. Çünkü zaman hani bir daha insan hayatına bir an gidiyor ve tekrar gelemiyor. O yüzden ya bence zaman en kıymetli şey. Tabii maddi şeyler de önemli. Hani <laughs> bunları şey yapamam, göz ardı edemem. Ama zaman çok aslında farkına varamıyoruz ne kadar önemli bir şey olduğunu bence. O yüzden ben zaman derdim yani.
Peki zamandan tam olarak kastınız nedir? Yani böyle bir miktar zaman mı?
Bir miktar zaman mı?
Ne kadar zaman hediye ederdiniz kendinize?
Ne kadar zaman? Ya bilmiyorum aslında yetecek kadar. Yani bence insan ömrü aslında hani bir bakıma kısıtlı olması da güzel bir şey. Hani bence çünkü hayatta bir şeyler yapabilmek için belli bir süren var. Ya çok uzun bir zamanım olsa da sıkılırdım elbette diye düşünüyorum yani. Ama hani en azından böyle kıymetli şeyler yapacak kadar zamanım olsa, hani istediğim şeyleri yapabilmek için, istediğim hayatı yaşayabilmek için ve istediğim yerleri gezip görmek için belli bir zamanım olsun isterdim en azından.
Kendime bir hediye alacak olsaydım ne olurdu? Yani kendi resmimi çizdirirdim herhalde ya. Kendime bir hediye alacak olsam kendi resmimi çizdirirdim büyük ihtimalle.
Portreniz mi? Kara kalem?
Kara kalem portremi çizdirirdim.
Çok güzel bir hediye. Peki neden desem?
Yani sanatla içli dışlıyım. Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum zaten. Üniversiteyi de Gazi Üniversitesi'nde resim öğretmenliği okudum. O yüzden büyük ihtimalle resmi çizdirdim yani. Resim yapmayı da seviyorum. Birisinin beni çizmesinde farklı bir gözle baktıkları için büyük ihtimalle resmi çizdirdim.
Peki kendi portrenizi çizdiniz mi?
Kendi portremi çizdim. Hatta gösterebilirim istiyorsanız.
Lütfen.
<laughs> Tamam. Şöyle hemen Instagram'dan. Evet.
Harika olmuş. Harika olmuş gerçekten.
Teşekkür ederim. Hatta beni öğretmenime de çizdirmiştim. Kendi yağlı boya portremi çizdirdim. Şu da hocamın yaptığı portre. Yağlı boya. Erol Batırberk, Gazi Üniversitesi.
Mükemmel olmuş gerçekten. Ellerine sağlık.
Gayet güzel yapmıştı o da.
Sanat ama ya.
Evet. El emeği yani. Hani hediye olarak el emeği daha güzel oluyor.
Kendinize hediye alacak olsanız ne olurdu?
Kolye.
Maddi olmayan peki?
Maddi olmayan bir şey düşünemiyorum şu an. Evet. <laughs> Devam et ya.
Böyle doğal, huzur, sakinlik, sessizlik.
Evet. Ha, anladım.
Her şey olabilir. Maddi olmayacak ama.
Ha anladım.
Evet, gezmek vesaire olabilir yani bir yere.
Nereye gezerdiniz peki? Hediye çünkü.
Hediye mi?
Kendinize hediye aldınız.
Bir paket gibi almak bir şey oluyor da öyle bir yerleri gezmek için kendime nasıl bir hediye oluyor? Ben
Ya şöyle düşünün, hani nasıl kendinize bir kahve ısmarlıyorsunuz, kendinize kahve hediye ediyorsunuz veya çok yoğun bir iş gününden sonra kendinize bir hani yarım saat bir dinlenme hediye ediyorsunuz falan gibi de düşünebilirsiniz.
gerçekten yok öyle bir şey kafamda. Kendimi genelde cezalandırıyorum ama ödüllendirdiğim zamanlar daha az oluyor.
O zaman şu an bir ödüllendirin.
Nasıl bir ödül bu?
Onu size kalmış. Şu an düşünün. Düşünmenizde kaç dakika düşünürseniz düşünün hiç problem değil. Bugün sizi bir hediyelendirelim.
Kafamda hiçbir şey yok hem. Nasıl bir şey mesela?
Az önce söylediğim gibi
Evet. Bir yerleri gezmek vesaire diyorsunuz ama. Ya şu an kendimi ödüllendiriyorum zaten de yani onun farkındasın. Belki o olabilir, evet.
işte tam olarak bundan bahsediyorum.
Mutlu olduğum kişiyle beraber olmak. Evet. Ha, bu uzun süreli bir ödül. <laughs>
Çok güzeldi.
Evet. Aynen. Geçici ödüllere pek düşünmüyorum. Ya, aklıma gelmiyor yani. Anlık yaptığım için.
Yo, bence çok güzel bir ödül. Daim olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.